BIST 100 tarafı geçtiğimiz hafta %1.71'lik bir değer kazancı sağladı ve bu önemli bir hareketti bence. Çünkü hafta başında Ukrayna-Rusya geriliminden dolayı ve olan olaylardan dolayı biz neredeyse 9023-24 seviyelerine kadar geri inmiştik. Fakat bunun devamında Merkez Bankası'nın bir faiz kararı vardı ve Merkez Bankası'nın burada faizleri sabit tuttuğunu gördük. Fakat bu beklenen bir şeydi. Geçtiğimiz yayınlarda bahsettiğim gibi bizim için çok önemli olan nokta metin olacaktı. Borsa İstanbul'a hareket getirebilecek konu Merkez Bankası'nın metni olacaktı. Şimdi o metni de bir ekrana getirin ve bu metni beraber bir yorumlayalım ilk etapta istiyorum. Şimdi metinde çok kritik bence değişiklikler var. Özellikle Borsa İstanbul tarafında ve ilerleyen zamanlarda bir faiz indirim beklentisinin oluşmasına sebep olan kısımları sizlere detaylı bir şekilde söylemek istiyorum. Şimdi ilk etapta önemli olan nokta şu. Ekim ayı enflasyon ana eğilimde düşüş gözlemlenmiştir denmesi kritik oldu burada. Çünkü daha önceki metinlere baktığımızda tam olarak böyle bir ifade yoktu. Şimdi Ekim ayındaki özellikle Ekim ayı enflasyona baktığımızda beklenen üstü bir enflasyon karşımıza gelmişti. Fakat burada metine burada ana eğilim düşüş gözleniyor diye girdiğini görüyoruz. Çünkü mevsimsellikte arındırıldığında baktığımızda burada ana eğilimde düşüşü görüyoruz. Önemli olan nokta şu, bunu şu açıdan söylemek istiyorum. Bundan sonra gelecek her enflasyon verimize biz nasıl bakacağız? Mevsimsellikten arındırılmış haliyle bakmamız lazım. Bunu unutmayalım. Bunun yanında ise en kritik nokta şuydu. Özellikle enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışları iyileşiyor ama bunlar risk unsuru olarak devam ettiğini söylüyorlar. Buradaki önemli olan nokta enflasyon beklenti fiyatlama davranışı iyileşiyor kelimesi bence önemliydi. Çünkü Merkez Bankası'nın ilerleyen dönemlerde bir faiz indirebilmesi için en büyük risklerinden nelerden bahsetmişti? Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışı bozukluktan bahsetmişti. Bunların iyileşiyor olması kritikti. Şimdi diğer bir nokta aslında asıl hikayenin dönmeye başladığı kısım bence burada devreye giriyor. Bakın, politika faizi enflasyon gerçekleşmeleri ve beklenti göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkı sağlayacak şekilde belirlenecektir. Yani buradaki aslında demek isteyen nokta şu. Biz burada reel faize devam edeceğiz fakat ilerleyen dönemlerdeki verilere göre buradaki dezenflasyon sürecimize ve enflasyon beklentilerine göre bir faiz indirimle karşılaşma potansiyelimiz olabilir anlamını çıkarmamız gerekiyor. Aslında baktığımızda Perşembe gününden itibaren Borsa İstanbul'daki bankacılık tarafındaki yukarı yönlü hareketin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Neden? Çünkü faizler inmeye başladığı dönemleri her zaman demiştik bankacılık sektöründeki hisseler sever. Ne yüksek faizi sever bankacılık sektörü, ne düşük faizi sever. Buradaki ana hikaye bu aradaki geçiş dönemindedir. Geçiş döneminde keza geçtiğimiz zamanlarda da biz bunu gördük. Geçiş dönemlerinde burada bankacılık hisselerinde yukarı yönlü hareketler karşımıza çıkar. Temel anlamda biz nelere dikkat edeceğiz? Temel anlamda ise burada faizin inmesi demek burada bankacılık sektöründeki kar marjlarının birazcık daha fonlama maliyetlerinin düzelmesi ve bunun ilerleyen bilançolara yansıması olacaktır. Fakat şunu da unutmayalım. Özellikle 2025 yılında enflasyon muhasebesi bankacılık sektörüne de uygulanacağını bildiğimiz için Burada aksi bir karar gelmediği sürece enflasyon muhasebe bankacılık sektöründeki bilançolarda baskılarla karşılaşabiliriz. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi özellikle dedik burada Merkez Bankası dedik faizleri sabit tuttu dedik. Metin geldi dedik. Peki yabancılar ne yaptı? Yabancılardan da bu hafta ilginç şekilde bazı raporlar geldi. Bazı haber akışları karşımıza çıktı. Ben bunların hepsini tek tek aslında özetlemeye çalıştım. Fakat işin özeti şu. Raporlara ve açıklamalara baktığımız zaman da JP Morgan ve Citigroup ve Deutsche Bank burada Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyor. UBS ve Goldman Sachs tarafı da Ocak ayında bir indirim bekliyor. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta şudur arkadaşlar. Özellikle kritik olan nokta. Aralık ve Ocak ayında bir faiz indirimi olacak gibi gözüküyor. Bunu en çok belirleyecek nokta şudur. Kasım ayı enflasyon verimiz olacaktır. Kasım ayı enflasyon verimiz beklenti altı gelirse bizim Aralık ayında bir indirimle karşı potansiyelimiz artabilir. Fakat beklenti üstü gelirse o zaman biz ne yapacağız? Mevsimsellikten arındırılmış haline bakacağız. Mevsimsellikten arındırılmış hali olumlu bir şekilde ve ana eğilimin düşüş gözlendiğini görürsek o zaman işte gene bir Aralık ayında bir indirimle karşılaşma potansiyelimiz artacaktır. Bunu unutmayın. Fakat burada bütün koşullar olumsuz olursa da burada beklenti üzeri geldi, mevsimsellik de gene aynı şekilde olursa burada önemli olan nokta şu ki Ocak'ta bir faiz indirimi karşılaşma potansiyelimiz daha da artacaktır. Şimdi aslında kafalardaki kritik soru bence şu. Şimdi faiz indirimleri karşımıza çıkarsa bizim stratejimiz nasıl olmalı? Nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi aslında burada baktığımızda faiz indirimi karşımıza çıkması ne demektir? Burada birazcık da şirketlerin durgunluk safhasından kurtulmaya başlayabileceği anlamına geliyor. Bu durgunluk safhasından kurtulmaya başladıkları zaman da özellikle burada nasıl bir durumdan söz konusu oluyor? İlerleyen bilançolarında düzelmeler karşımıza çıkabilir. Nasıl çıkabilir burada? Satışlar kısmında çıkabilir. Satışın arttığını görebiliriz. Burada kar marjında bir rakamlar, değişiklikler görebiliriz gibi. Fakat şunu da unutmayın. Özellikle bu tarz bir soru çok geldiği için söylemek istiyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da şöyle bir durum söz konusudur. Her zaman hatta bu bütün borsalara geçerlidir. Beklentiler alınır, gerçekler satılır. Bunu ilerleyen dönemlerde çok daha detaylı bir şekilde açıklayacağım yayınlarımızda ama şimdi şunu bilmemize yarar var. Burada özellikle bir faiz indirim beklentisiyle özellikle faizlerin yüksek olduğu dönemde olumsuz etken sektörlerde bir olumlu fiyatlamayla karşılaş potansiyelimizin olabileceğini düşünüyorum. Fakat bu beklenti çerçevesinde olacaktır. Buradaki gerçekleştiği anda o gün içerisinde satış görebiliriz. Bunu da o zamanlar geldiğinde düşünmemiz lazım. Şimdi faiz indirim dedik. Faiz indirim sayısı nasıl olmalı dedik. Özellikle burada faiz indirim olumsuz etkili sektöre ilk etapta bakmamız gerekiyor. Bunlar tabii ki gayrimenkul tarafı bunlardan olumlu etkilenecek şirketlerden, sektörlerden bir tanesidir. Holding tarafı biliyorsunuz holdingler ilk etapta her zaman bir resesyon, bir durgunluğu fiyatlama konusu en önde giderler ve ciddi bir satış dalgası karşımıza çıkar. Ve yanında da bilançoları zaten olumsuz geldiği için kimi holding şirketlerin ağırlığı yüksek holding şirketin geri çekilmeler gördük. Burada özellikle durgunluğun bitme ihtimali ve ekonomik çarkların dönme ihtimali olması holdingler tarafına yarama potansiyeli olacaktır. Dedik gayrimenkul tarafı dedik. Gayrimenkul tarafında hareketlenme olursa burada çimento tarafı hareketlenmeyecek mi anlamına çıkar? Hayır. Gayrimenkul tarafına satış yapan ana sektörlerde bir hareketlenme bekleyebiliriz. Bu da çimento tarafını bir kenara koymamız anlamına geliyor. Şimdi faizlerin yüksek olmasından özellikle Etkilenen bir diğer sektör neydi? Otomotiv sektörüydü. Neden? Şimdi otomotiv sektörü tarafında peşinat verdikten sonra bir krediyle araba almak istendiği zaman faizler yüksek olduğu için maalesef ki orada bir alım gerçekleştirilemiyordu. Faizler aşağı yönlü hareketlendi veya düşmeye başladığı zamanlarda ne olacak? Buradaki araç satışlarında birazcık da artışlar karşımıza çıkabilir. Otomotiv sektörü de bundan olumlu etkilen potansiyeli olabilir. Şimdi özellikle sanayi tarafında birazcık geride kaldığını düşünürsek sanayi taraflarında da belli başlı hisselerde hareketlenme potansiyeli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de bankacılık tarafı. Bankacılık tarafında fonlama maliyetlerinin azalması kar marjlarına olumlu etkileyecek bir nokta olacaktır ve bankacılık tarafında da faiz indirimlerinin fiyatlaması ilerleyen dönemlerde görebiliriz. Yani strateji aslında bu şekilde olacak. Peki bunlardan hangilerini ayıklayabiliriz? Hangi şirketlere bakabiliriz? Burada aslında kabataslak bir verilere göre bir çıkarım yapmıştım ama şu şekilde söyleyeceğim. Bankacılık tarafında Garanti ve Akbank tarafına birazcık ön planda olabilir. Gayrimenkul tarafında İşge ve Emlak Konut ön planda olabilir. Holding tarafında Koç Holding ve Sahol tarafı ön planda olabilir. Çimento tarafında Oyak Çimento, Limak Çimento ve Çimsa bilançosundan dolayı ön planda olabilir. Otomotiv tarafında Froto ve Tofaş tarafına bakabilir. Froto zaten Kasım ayında hareket beklediğim bir şirketlerden biriydi ve nitekim ilk 15 günde o hareketi yaptı. Tofaş tarafında bazı özel durumlar var. O hisse senedi sorulursa detaylı bir şekilde onları açıklamayı düşünüyorum. Sanayi tarafına da özellikle baktığımız zaman burada Demirçelik tarafında bir Kardemir tarafına da bir hareketlenme olabilir. Bunun yanında Tüpraş tarafında da endeksin ana kağıtlarından bir tanesi olduğu için hareketlenme olabilir diye düşünüyorum. Hani faiz stratejisi dikkat edeceğimiz noktalar bunlar olsun ilk etapta.